Merhaba değerli üyelerimiz. Mağazamı aktif etmek ve mağazama ürün eklemek için mağazayı aktif et butonuna basıyorum. Mağazayı aktif et butonuna bastığım zaman ilgili mağazamın adını yazıyorum. Mağaza adını yazdıktan sonra mağaza adresiniz bir, bu web adresiyle alakalı emusiad.com.tr burada mağaza adınıza bir alt site oluşturacaktır. Bu alt site ile eklediğiniz ürünleri mesela deneme.emusiad.com.tr üzerinden görebileceksiniz. eMÜSİAD platformunun yanında bir de ayrı olarak bu şekilde görebileceksiniz. Mağaza web adresiniz 2 ise şu an kullandığınız bir web adresiniz varsa onu yazabilirsiniz. İlgili logoyu seçerek buradan bir logo için bir resim seçelim. Kaydet dediğimizde evet, mağazamız açılmış oldu. Evet, gördüğünüz gibi sol tarafta mağaza bilgilerinin bulunduğu menüler açıldı. Evet, mağaza bilgileri alanından logoyu değiştirmek istiyorum. Evet, buradaki logoyu seçtiğim zaman ve kaydet dediğim zaman ilgili logo değişmiş oldu. Mağaza bilgileri alanına tekrar dönüş yapacağım. Öncelikle tekrar firmaları listele ya da yeni firma ekle butonuna dönmek istiyorum. Az önce yapmış olduğum işlemlerde olduğu gibi burada tekrardan yeni bir firma ekleyip bu firmaya bir mağaza tanımlayıp ve mağaza ile alakalı ilgili işlemleri yapabilirim. Bunun yanında tekrar firmada bulunan yetkili hesabı ile alakalı bir alan vardı. Buradan yeni yetkili ekle dediğim zaman öncelikle ismini yazıyorum. E-postayı yazıyorum. Şifresini belirliyorum. Bu kullanıcı aktif mi? Evet. İlgili ünvanını seçebiliyorum buradan. Ünvanını seçtikten sonra telefon numarasını yazıyorum. Süper yetkiliyi seçtiğim zaman süper yetkili de siz firma sahibi olarak hangi işlemleri yapabiliyorsanız yönetim panelinden süper yetkili yetkisi verdiğiniz kişi de o işlemleri yapabilir. Bilgileri mail ile gönder dediğim zaman bu yazmış olduğum bilgiler buradaki mail adresine şifre ve kullanıcı adı olarak gidecektir. Kaydet dediğim zaman bu kişiyi kaydetmiş oldum.
Tekrar firmaları listele alanına giriyorum. Buradan deneme isimli firmamıza giriş yapıyorum. Yetkililer alanına tıkladığım zaman burada ekli olan kişileri zaten göreceğim. Az önce eklemiş olduğum deneme isimli kişiyi kaydet dediğim zaman bu firma için bu kişinin süper yetkili olmuş olacak. Sisteme giriş yaptığı zaman bu firma ile alakalı olan bütün işlemleri gerçekleştirebilecek. Burada ne kadar mağaza açarsak, ne kadar firma açarsak o kişiyi ilgili firmaya ekleyebiliriz. Mesela başka bir mağazamıza bakalım. Firmaları listele diyorum. Mesela Smart Media'ya girelim. Smart Media'ya geldiğim zaman, evet, tekrar bu ismi seçtiğimde bu firma için bu kişiyi süper yetkili yapmış oldum şimdi. Bize zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz.